Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, manevi yolumuza nasıl insab ettim? otuz beş bölümüyle devam edelim inşallah. Yine rahmetli Afyonkarahisar vazifesi İsmail, İsmail Bayram hocamıza olan hatıralarımızda devam edelim inşallah. Şöyle bir hatıramız oldu İsmail Bayram hocamıza. Fakirin, benim kayınbiraderim Fatih Danışman genç yaşta kanserden vefat etti. kırk yedi kırk sekiz yaşlarında genç yaşta kanserden vefat ettiler kayınbiraderim. Kayınbiraderim Fatih Danışman'a kız istemek için Afyonkarahisar'ın Mısırlı Camisi yanı başında Hacı Fahrettin amcamızdan kız istemeye gittik. Şimdi tarihini tam olarak hatırlamıyorum. İsmail Bayram hocamızla Hacı yengemizi götürdük. Fakirin o, o zaman vasıtamız vardı. Hatta Lada marka bir vasıtamız vardı. Önde fakir, şoför mahallinde fakir vardı. Yanımda bizim hanım vardı. Arkada da İsmail Bayram hocamız ve Hacı yengemiz varlardı. Kız istemeye gittik. Mısırlı Camisi'nin oraya. Kızı istedik. Kızı verdiler elhamdülillah kayınbiraderime. Kızı verdikten sonra İsmail Bayram hocamız nikah kıydılar. Dini nikah kıydılar. Dini nikahı da kıyıldı. Çayımızı falan içtikten sonra oradan ayrılırken yine bizim arabayla birlikte İsmail Bayram hocamızı evine bırakmak istedim. Arabaya bindikten sonra şöyle fakir geri geri gelmek icap etti. Geri geri gelirken İsmail Bayram hocamızla göz göze geldik. Tabii Allah dostuyla göz göze gelmek biraz tabii insanda bir şey, hal değişikliği oluyor, bir hale giriyor. O esnada arkamızdaki elektrik direğine tabiri, kaba da, tabiri caizse tosladık. Elektrik direğine tosladık. Yani Mısırlı Camisi'nin yanında sokağın orta göbeğine elektrik direği dikilmiş. Tabii biz onu sonradan böyle şey yapınca, toslayınca ne yapıyorsun İbrahim, dikkat et dediler bana İsmail Bayram hocamız. Hocam ben de görmedim, özür dilerim gibi şey yaptım. Tabii sonra oradan ayrılıp Hoca Efendi'yi ve yengeyi evine bıraktık. Böyle bir tatlı bir hatıramız da oldu elhamdülillah. Şimdi İsmail Bayram hocamızın meşhur bir sözü vardır. Gidem gelem, gidem gelem, gidem kalam. İsmail Bayram hocamız sürekli olarak yani hac ve umreye giderlerdi. Hatta onu birlikte Grup olarak şey yapıp da hocamızı bazen ücretsiz olarak da götürdükleri de olurmuş İsmail Bayram hocamızın. Sık sık tabii Umre'ye giderlermiş. Tabii o hocamızın oranın aşkı bu. Bizim rahmetli Denizli vazifesi Hacı Ali Ege Efendi abimiz. Yani vazifeli olduktan sonra hiç Umre'ye şeye gitmemişler. Umre'ye, hacca gitmemişler. Biz Umre ve hacdayken bir kardeşimiz gelir de bizi bulamaz da onun bir hacetini gideremezsek mesul, sorumlu duruma düşeriz diye Hacı Ali Ege Efendi abimiz hac gitmemişler ama tabi Allah dostlarının, vekillerin halleri başka başka. İsmail Bayram hocamız da gidem gelem, gidem gelem, gidem kalam diye sürekli söylerlermiş ve neticede de öyle olmuş. Yine İsmail Bayram hocamız böyle Umre'ye gittiklerinde orada Mekke Mükerreme'de Mekke Mükerreme'de sabah namazına çıkmadan evvel boy abdesti alıyorlar. Sabah namazına giderken Mekke Mükerreme'de dokuz Ocak dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında vefat ediyorlar. Oradaki Mekke'deki hüccac onu Cennetül Mualla'ya, tabi Mekke'deki kabir Cennetül Mualla, Medine'deki Cennetül Baki, İsmail Bayram hocamızı Mekke Mükerreme'de Cennetül Mualla'ya defnediyorlar ve neticede yapmış olduğu gidem gelem, gidem gelem, gidem kalam duası makbul olup oraya defnediyorlar. Aslında bazı hacılar yani Mekke Mükerreme'de olsun, Medine Münevvere'de olsun yakınları vefat ettiği zaman Türkiye'ye getirmeye çalışıyorlar. Bu yanlış bir şey yani. Aslında hepimizin yani istediği Cennetül Baki orada vefat etmek, Cennetül Baki'ye defnedilmek. Tabi Cennetül Mualla da güzel. Hazreti Hatice Validemiz var. Orada Cennetül Mualla'da yine yani büyük zatlar, Ashab-ı Kiram'dan orada zatlar var. Ama Medine-i Münevvere Resul-i Ekrem Efendimizin mescidinin bulunduğu ravza, oraya defnedilmek. Daha sonra ileriki sohbetlerde de inşallah bahsi geçer. Kubru nakil, nakil kabri. Yani kişi şayet e, layıksa cennetil, cennetil şeye, bakiye vefat ettikten sonra görevli melekler onu alırlar. Cennetil, Cennetül Baki'ye defnederlermiş. Bu mevzuyu inşallah ileride değineceğiz. Ka, nakli kubur meselesi. Şayet Medine'de vefat edip de oraya layık değilse ölü, o gece azap melekleri gelir, onu Medine-i Münevvere'den dışarı atarlarmış.
<coughs> Ama layıksa diyelim ki Türkiye'nin herhangi bir yerinde vefat etti. Onu da rahmet melekleri alıp o gece Cennetül Baki'ye defnederlermiş. İnşallah bizler de Cennetül Baki'ye defnedilenlerden olalım inşallah. Ve ahir da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.